Arkadaşlar tabii üzücü bir olay. Öncelikle 3 vatandaşımızı kaybettik. Biri de şu anda sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Tabii öncelikle ölen kardeşlerimize Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Ailelerine ecir sabır diliyorum. Saat 22.50 sularında tabii burada vardiyalı çalışıyor personeller. İşte çalışan personellerin bir tanesi burada takdir edersiniz ki büyük bir fabrika, yaklaşık 100 çalışanın üzerinde çalışanı var burada. Burada arıtmaya giden vana odası var. Aktarma istasyonu diye tarif edilen. O vana odasındaki vanayı kontrol etme amaçlı personellerin bir tanesi, çalışan arkadaşların bir tanesi içeriye iniyor. O çıkmayınca diğer arkadaşlar da üst üste 3-4 arkadaş birden havuza iniyor. Tabii ortada bir panik havası. Diğer arkadaşlar da 112 acil istasyonunu arıyorlar ve dolayısıyla Gerede itfaiyemize düşüyor. Personellerimiz hızlı bir şekilde olay yerine intikal ediyorlar ve dolayısıyla aşağıya indiğinde bir tanesini ilk inen arkadaşların onu dışarıya çıkarıyorlar. Yaklaşık kuyu 1,5 metre 2 metre çapında bir kuyu. Vana odası sadece. İçinde 50-60 santim civarında bir su olduğu gözlemleniyor. Tabii arkadaşlardan yapılan araştırmalar neticesinde en son kuyu kontrolleri yapılıyor. İçeride kimse kalmadığı tespit edildikten sonra artık 3 eksi ex vatandaşımız, bir tanesi de hayati tehlikesi var. Şu anda Bolu'ya sevk edilmiş durumda. Durum bundan ibaret. Başka bir şu andaki anormal bir durum yok. Tabii nedenleri noktasında AFAD tarafından da incelemeler yapılıyor. Olay yeri inceleme Sayın Savcımız da intikal ettiler. Sayın Valimiz de olay yerine geldiler. Bizlere başsağlığı dileklerini ilettiler. Ben de tekraren ilçemizde böyle bir şey yaşamasından dolayı duyduğum üzüntüyü ifade ediyor. Hepimizin başı sağ olsun diyor.
Başkanım, itfaiye personellerinin de şu anda tedbir amaçlı hastanede olduğu bilgisi var.
Şöyle, evet doğrudur.
Nedir onların durumları?
Tabii oksijen tüpleriyle olay yerine intikal ettikleri için ben arkadaşlarıma da personellerime de buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Fedakarca o kuyuya inip arkadaşlarını, personelleri çıkarma noktasında büyük bir fedakarlık göstermişlerdir. Onlarla ne kadar gurur duysak azdır. Şu anda da 3 personelimizin şu anda kontrol altında olduğunu ifade edebiliriz. Hayati tehlikeleri bulunmamakla beraber onları da oksijen desteğiyle biraz daha nefes almalarını sağlamak için şu anda hastanede tedavi altındalar. Onlara da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum.
Efendim Bey.